Aa, bütün gün çikolata yiyebilirim. Ama her yere bulaşıyor. Aa, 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 hey, şu beyaz pantolona bak. Resmen kaşınıyorlardı.
Neydi o? Yoksa o kaka mı? Oh.
Sadece çikolata.
Oh, Timmy.
Oh evet canım.
Ah, ah, ben kaçar.
Oh.
Ah, görüşürüz.
Elveda. İşte baş başa kaldık. Hadi seni temizleyelim.
Ben, oh, lo, lo, lollipop mu? Hmm, hmm, teşekkürler baba.
Her zaman benim kızım olacaksın. <clears throat> Ha, bu da ne? Yarısı yenmiş bir lollipop mu? Üzerinden hala salya damlıyor. Oh Rachel. Oh. Burada da bir tane bırakmış. Hiç hoş değil. Bekle bir saniye, kaç tane var? Kabul edilemez. Lollipop mezarlığına dönmüşüz. Rachel.
Hmm. Of, çilekten bıktım. Yeniler girsin, eskiler çıksın.
Artık dayanamıyorum. Yeter. Rachel. Ne? Çilekli. Lezzetli ama çöpe gidiyor. Tıpkı kalanı gibi. Rachel. Konuşmamız lazım.
Ne kadar çok balon var. Aa.
Bir saniye. Artık lollipoplarını ağzında tutacaksın. Çünkü başka seçeneğin yok.
Ee, mm, mm, mm. Ha, hey, geri gel.
<laughs> Çok kolaydı.
Aman sıkıldım.
<laughs> Çok kolaydı. Oh, lollipop. Yakaladım. Bir dakika, bu balonlar çok güçlüymüş.
Ha, aa, baba uçuyorsun. Aa.
Oh, Rachel, biraz yardım.
Aa, <laughs> yardıma geliyorum baba. Aa, yakala.
Hey, Rachel, nişancılığım berbat.
<laughs> Yakala, yakala. Yakala. Of ya. Hey, bu şeyi kullanabilirim. Güzel, değil mi? Bunu kullanacağım. Vak, vak, vak. İyi uçuşlar küçük adam. Kanatlan.
Oh, oh Rachel. Ay, oh, oh. Ah, teşekkürler Rachel. Ah, tanrım. Olamaz. Hey, sen de kimsin? Rachel mı?
Pembenin bu tonu çok güzel.
Oh.
Annemin makyaj malzemeleri çok güzel. Tadı güzel mi acaba? Aa, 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 aa.
Rachel, yeme onu. O yemek değil, yapma. Ver şunu bana.
Of ama baba.
Rachel, hayır. Hiç sağlıklı değil. Ama yine de biraz eğlenebiliriz. Biraz pembe çikolataya ihtiyacımız var. Erimiş olmalı tabii ki.
Ateşe koyalım. Ve böylece erimiş çikolatamız hazır. Çabuk erimeden dökelim. Kabın içinde sertleşecek. Ruja benziyor, gördün mü? Bunu sana yaptım.
Aa, vay. Aha. Güzel kokuyor. Aha, ha, aa, tadı çikolata gibi. Hmm. Teşekkürler baba. Yıldırım hızında yazabiliyorum. Aa, şu parmaklarıma bak. Ha, aa, bir dakika, ne oldu? Kayıp mı ettim? Oh, tekrar başlat. Baba.
Oh tatlım, ne oldu Rachel?
Baba.
Oh Rachel, neden ağlıyorsun?
Oh, bilgisayarım bozuldu.
Oh, düzeltebilirim.
<laughs>
Bir bakayım. Oh.
Aa, düzeltebilir misin?
Ee, ee, evet tabii ki.
<laughs>
Ee, birkaç şeye bakmam lazım. Belki bu şeyi buraya sürüklersem. Hı hı. Evet, bu doğru görünüyor.
Hadi baba, hadi.
<laughs> Tamam. A- aman aman. Bu çöp kutusu iyi bir yere benziyor. Gir içeri.
Aa, iyi görünüyor.
Ha, e, pardon.
Ha, hey, bilgisayarım nereye gitti? Baba, baba.
<laughs>
Bak ne diyeceğim, artık kızgın bir kızın var. Bunun için seni asla affetmeyeceğim.
Oh, Rachel, bununla oynayabilirsin. Bak.
Aa, bu antika makine de ne?
<laughs>
Aa, ilginç.
İyi eğlenceler.
Aa.
Evet, çok akıllı bir babayım.
Bu şeyin interneti var mı? Aa, bu ha tıpkı Popit gibi. Bu çok eğlenceli olacak. Bu şeyde de çok hızlıyım. Sabah görüşürüz süslü numara makinesi. Ah, yatma vakti geldi. Tatlı rüyalar. Ah, ah, uyuyamıyorum. Bu yatak samanla mı doldurulmuş? Sanki kartonun üzerinde uyuyorum. Of. Aa, ah, hı, hı, ah. Aa, aa, of, hiçbir işe yaramıyor. Çok sinirliyim. İmdat.
Rachel bebeğim, buradayım. Ha? Sorun nedir tatlım? Ha, sana yardım edeceğim. Tatlım, seni nasıl uyutacağız?
Aslında bana bir hikaye okumanı istiyorum.
Bunu mu istiyorsun? Ha, bunlar eskide kaldı. Daha iyi bir şeyim var. Sadece birkaç şeye ihtiyacım var.
Aa, hey, bu şey iğrenç kokuyor. Ee.
Hmm. Rachel, bekle bir saniye.
Aa, ne yapıyorsun? Baba.
Merhabalar. Uykuya dalmak için yardıma mı ihtiyacın var? Senin için kokuşmuş bir hikayem var. Gel buraya, sarıl bize. <laughs>
Vay, aha.
Oh, ölüm gibi kokuyor. Aa.
Tek seferde yatırdı. Aferin sana. Teşekkür ederim. Yeter. Ah, iyi geceler.
Aa, aa, ah, iyi geceler.
Sabah görüşürüz.
Ha? Az önce ne oldu? Kokuşmuş çorap kuklalar nerede?
Şimdi hikaye anlatma sırası bende.
Ne? Annem nerede? Aa, babam nerede? Buradayız tatlım. Bize bir öpücük ver.
Isırmayız, korkma.
Hayır, uzak dur benden.
Ah Rachel, uyuyamıyor musun?
İmdat.
Hmm, neden bir film izlemiyoruz? Hadi gidelim.
Annemi çok özlüyorum. Geri dönecek mi?
Oh, e, merak etme, bir yolunu bulacağım.
Oh, ah, iyi geceler baba.
Benim de çok uykum var.
Alo, evde kimse var mı? Tatilden döndüm. Burayı kim temizledi? Toz var mı? İnanılır gibi değil. Daha sık gitmeliyim.
Ha? Oh, tatlım dönmüşsün.
Anne, gerçekten gelmişsin.
Sizi çok özledim.
Oh, ben de. <laughs> Şimdi tatil sırası bende. Ha, bu şeylere ihtiyacım yok. Ha. Aynen öyle. Ha.
Babama ne oldu?
Artık özgürüm. Hey çocuklar, partime hazır mısınız?
Oo, galiba burada bir limo gördüm. Görev tamamlandı. Ee, ne? Aa, aa,
Hey kardeşim, beni unutma.
tabii.
Aa!
Ih.
Vay canına, sen Aquaman oldun, ben de bir deniz kızı. <laughs>
Bir havuz partisi vermek istiyorum.
Ben de. Ama senden ayrı yapacağım.
Pekala, bakalım kimin partisi daha iyi olacak.
Aptalca bir soru. Tabii ki benimki olacak. Senin partin için nefesimi bir saniye bile tutmam. Bu partiden sonra scuba dalgıcı olabilirim. Evet. Aa, <laughs> sana malzemelerimi göstereyim. <laughs> Ne yapacağımı izle ve öğren. Bunun için iki kablo bağına ihtiyacımız var. İpliği iğneden geçirir gibi ama biraz daha kolay. Şimdi kablo bağını havuz makarnalarının etrafından geçir. Artık dağılmazlar. Aha, neredeyse bitti. Aa, aa, vay canına. Harika. Sanki bir gökkuşağına benzedi. Hey. Ah, ah, vay canına. Ah.
Hı? Ne?
Selam kardeşim. Jack, burada ikimize birden yer yok.
<laughs> Çok komik kardeşim.
<laughs>
Sen şimdi görürsün.
Ha, güzel. Sürprizlerle dolu bir çuvalı olan yaz Noel babası gibi oldum. Şimdi senin nefesini keseceğim. Editör, burayı hızlandıralım. Teşekkürler. Biraz başım döndü. Ah. Heh, şimdi de son dokunuş. Ah. Bant tutturuyorum. Ne kadar dayanıklı olursa o kadar iyi. Ah, hayat ne güzel. Hey amatör, yatımı nasıl buldun?
Hı? Ah, hayallerini bozmak istemezdim ama daha iyilerini gördüm.
Öyle mi? Nerede? Rüyanda mı?
Benim rüyalarım çok daha ilginç. Dün gece bir tek boynuzlu attım ve sen de bir eşektin. Ah, ah, gözlerim. Ah, aklıma mükemmel koruma sağlayacak bir fikir geldi. Ah, tek ihtiyacımız olan bu renkli dalış maskesi ve renkli taşlar. Evet. Ah, <laughs>
Oo!
ne? O da neydi? Ah, boş ver. Tamam, silikon tabancasını devreye sokuyorum. Taşları yapıştırıyorum. Mükemmel. Aha, vay canına, ışıl ışıl oldu, tıpkı benim gibi. <laughs> Hemen şimdi bir maceraya atılalım. Beni kimse bulamayacak. Ne?
Hey kardeşim, puzzle'larımı geliştiriyordum. Selam.
Ah, bu adam kendini Atlantis'in kralı sanıyor. Ha, pembe bir Hindistan cevizi. Ha, bir sihirbazlık numarasına ne dersin? <laughs> Vay canına, şimdi sıra muazzam planımın bir sonraki adımında. Birbirine bağla. Vay canına, güzel görünüyor. <laughs> Durumun ağırlığını farkında mısın? Bu çocuğu bertaraf edeceğim. Tamam, çapa atıldı. Bu sualtı krallığı benim. Ne kadar güzel ve zarif oldu. Ayaklarını ara sıra toprağa değdirmeyi ve hayattan zevk almayı unutma. <laughs>
Biraz susadım. Ah, tam da aradığım şey. Erkeklere göre. Bu acil bir durum. Bu bir felaketti. Bu da ne? Ah, şu kıza bak. Kendini çok akıllı sanıyor. Havalı olabilir ama ben daha havalıyım. Şimdi bakalım. Bana daha iyi bir şey lazım. Burada ne var? Evet, bu kesinlikle işe yarar. Aşağı in. Ne inatçı şeysin. Dirsek hareketi. Hayır. Bu haksızlık. Bu balonun nesi var?
Sen neyin peşindesin? Aa, aklıma bir fikir geldi. Ha? İnsanda niyet olursa bir balonu doldurmanın yolunu da bulur. Bildiğin bir tüyo varsa egonu fazla şişirmeye gerek yok. Tamam, basketbol oynayalım. Steph Curry'den neyim eksik? Hey, bu harika bir şey. Alkışları alayım. <laughs> Bak, çok kolay. <laughs>
Aa, şunu denemeliyim.
Aha, patlamaya hazır. Hey, çekilin ben geliyorum. Aa, tıpkı bir sürü gibi. Rengarenk bir balık sürüsü. Sıkıcı bir binada matematik dersine girmekten iyidir. Nasıl havalı olduğunu gördün mü? Cevap vermene gerek yok. <laughs> Ee, diyorlar benden sorular ama seni utandırmak istemiyorum.
Öyle mi? Ah, utanmak demişken.
Ee, neden bahsediyorsun?
Senin aksine güneş yakıyor. <laughs> Ah.
Güneş yakıyormuş. Sen görürsün ufaklık. <laughs> Şundan bir parça almamda sakınca var mı? Bence yok. Şimdi bununla delikler açalım. Onun sivri dilinin yaptığı gibi. Evet, işte böyle. Şimdi yine aynısını yap. Ne olduğunu anlamışsındır. Gölgeliği tak ve bitsin. Hmm, mükemmel. Bir deneyelim. Artık yüzüm güvende.
Hey Timmy. Ah, Timmy, bu benim en sevdiğim matım. Ah.
Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? <laughs> Evet. Şimdi atıştırmalıklarımı yüzdüreceğim. Bir palyaçonun bir zamanlar dediği gibi burada hepimiz uçuyoruz. Evet, güzel.
Ben de ala... Of.
Hayır, burası benim tarafım.
Ah, o zaman ben de arkadaşlarımla eğlenirim. Ama önce şunları halledeyim. Süper. <laughs> Aa, vay canına. Bu arkadaşları birer yüz yapalım. Evet, artık bu tam zamanlı bir parti. Güzel.
Oh, güneş yakıyor.
Keşke bir gölge olsaydı. Aa, vay canına, bu bir mucize.
Ha? O nedir?
Aa, hey!
Ee, sana katılabilir miyim?
Ah, benim tarafımda. Kusura bakma. Hah. Aa, TikTok zamanı. <laughs> Hey arkadaşlar, burası benim sadece ve sadece bana özel olan havuzum. <laughs>
Hmm, ben daha iyisini yaparım. Seyret beni küçük kardeşim, seyret. Bu büyük damacanalara ihtiyacımız var. Tabii bant da lazım. Bol bol bant. Etrafına yapıştırarak birbirlerinden ayrılmamalarını sağla. Şimdi onları dolduruyorum. Ya bakalım. Hmm, sanki bir şey eksik. Şey, bazen cevap gelip seni bulur. Tamam, bunu da üstüne koyalım. Güzel. Su olmadan su kaydırağı olur mu? <laughs> Öyle havaya girdim ki. Hadi gidelim.
Aa, Timmy. Aa.
Saçım yine mi? Ah, şunu alayım. Tam isabet. Ah, ah, tam da ihtiyacım olan şey. Ah, ah,
Of! Ah, Timmy. iki bin on altıdan beri TikTok'larımı mahvediyorsun.
Affedersin Emily. Aa, doğru ya, su yardımcı olur. Bu bir uçak mı? Yarım saat falan oldu. Ha? Ne? Oo, oo. Güzel. <laughs> Maceraya hazırım. Şelale.
Aa! Tamam. Ah, pek iyi bir iş çıkaramıyorum. Çok değil, akıllıca çalış. Şimdi şişeyi ortasından kesiyorum. Dikkatli olmalıyım. İşleri biraz kızıştıralım. Ek olarak bunu bantlamalıyım. Düşmesini istemeyiz. Şimdi sihri izle. İşte. <laughs> Ben bir dahiyim. <laughs> Ona çok kötü bir şaka yapacağım.
Tamam.
<laughs> Hey Timmy, bana yardım eder misin? İçinden atlamam için tutsan yeter.
Aa, tamam.
Aa, aa.
Oo.
<laughs> Aa, Timmy, iyi misin? Her şey yolunda mı?
Şey, biraz zor bir duruma düştüm. Buradan nasıl çıkacağım?
Dayan. Seni kurtaracağım.
Aa!
Aa.
Aa!
Aa. İyi misin?
Evet, teşekkür ederim.
Ah, gidelim. Ah. Ben Ulu Thor'um.
Öylesin.
Ragnarök'te tam ayaklarımın altında resmen. Ah, ah, burası çok sıcak. Ah, bir şey yapmalıyım. Ah. Kendin yap tarzında mükemmel terlik. Her zamanki gibi silikon tabancası gerekiyor. Çekinme, biraz daha koy. Şimdi birleştiriyoruz. Hmm, ben daha iyisini yaparım. Aa, evet, bunları örelim. Nasıl yerleştirsem? Evet, aynen böyle. Muhteşem oldular. Ha? İstersen onu satın alabilirsin.
Havalıymış ama bende daha iyisi var. Tüyo dünyası benden sorulur. Ama muhtemelen sen bunu göremeyeceksin. <laughs> Nasıl buldun?
Ah, hayvanat bahçesinden çıkmış gibi. Ah, hmm.
Ee, ne? Hayvanat bahçesinden mi? Primatların öfkesi nasıl olur şimdi görecek.
Bu balonlara doyamıyorum. Çok eğlenceli. Sanki yer çekimi yokmuş gibi.
Hey!
Ha?
Ha?
Aa, git şuradan. Aa, aa, aa.
<laughs> Emily. Ha, işte fırsat.
Şunu alayım. Emily, sanırım bu senin. Artık benim oldu. <laughs> Hemen deniyorum. <laughs>
Hmm, ah, bir şey yapmalıyım. Aa, evet, bir fikrim var. Hah, bugün yer değiştirme yapıyoruz. Bikini altı, bikini üstü oluyor. Affedersin Sünger Bob. Evet, sonucu muhteşem. Hmm, hadi Harley Quinn gibi yapalım ve biraz pembeleştirelim. Evet, görev başarıyla tamamlandı. Aa, vay canına. Hmm, modeller gibi oldum.
Hadi müziği açalım. Bu bir havuz partisi.
Ah, ah evet.
Evet.
Aa, kola ister misin? <laughs>
Tabii, versene.
Çocuklar, size artık havuz partisi yok demedim mi?
Aa,
Ne yapıyorsunuz?
hmm, aa,
Hmm. E, pardon.
pardon.
Ha? Hayır.
Çak bir beşlik.
<laughs>
<laughs>
Ah, ah, çocuklar, başınız belada. Oh, bu çok rahat görünüyor.
Oh, <laughs> bak Bay Dinozor. Aa, aa, hey, hey.
Hmm, ah, güzel. Temiz hava. Oh. Hmm, ah, ha, ah, ah, of, of, of. Kum çok sıcak. Of, of. Ah, ah, ah.
Ha? Hmm, aha. Bunlar ne?
Ha? Ha?
<laughs> Kum beni yakmıyor.
Ama benim ayakkabım yok ki. Hmm. Aa, ha. Ah, evet. Hmm. Hmm. Bol su tüketmeliyim.
Ha, aha, elektrikli süpürge gibi.
Hmm. Ah. Sağ ve sol. <laughs> Azalt, tekrar kullan, geri dönüştür. <laughs> Hem çevreyi hem ayaklarımı koruyorum. Ah, bitti. <laughs> La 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 la. Moda benim uzmanlığım.
E?
Ay, aşırı bronzlaşacağım.
<laughs>
Ay, aa, hayır, dur dur.
Hmm, ah, ah, kumdan kale yapıyorum.
Aa, aa, of, hayır, hayır, hayır. Ah, Grace. Of, of. Ah, iyi bir fikrim var. Hmm. Oh. Ah, evet. <laughs> Ah, bir tane buraya. Ah, bir tane buraya. Ah, bir tane daha. Ve harika. <laughs> Hmm.
Hmm, aha, aha, ha, um, ah,
Ha? Buraya bas. Oh, da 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 dam. Hmm, ay, zeka küpüyüm mübarek.
um, Oh, oh. Ah, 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 ah. Kumdan kale. Ah, ah. Kazmaya devam.
Aa, ha, Grace. Of, ha, yeter.
Hey, Bay Clam.
Oh.
Woohoo.
Benim tarafım, senin tarafın.
Ha? <laughs> Ah, oh.
Hmm, aa, aa, hayır, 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 senin tarafın.
Oh. Oh.
Ah, <laughs> pekala prenses. Kalende kalacaksın.
Oh, ben bir prensesim. Vay. Ah, ben bir prensesim. Yani kaleme ne istersem yapabilirim. Ah.
Aa, Grace, öf. Oyun mu istiyorsun? Oynayalım bakalım. Hmm. Hmm. Ha. Ha. Ah, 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 hmm. Tatlım büyük bir fırtına yaklaşıyor. Ah, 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 buna hazır değil. Hmm, aha.
Bay Dinozor. Hadi karnını doyuralım. Oo.
Hmm, aha, ah, ah,
Nam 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 nam.
Aa, oh, oh, hayır.
Bu ne cüret?
ah, aha, ah. <laughs> Ay kardeşim. Ay aman aman Grace Grace Grace.
Ha, yakaladım.
A, a. Ha, a, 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 a. İyi denemeydi. <laughs> Ah, oh, Sue yeni bir video paylaşmış.
Oh.
Ha, mm, mm, mm.
Ay, ay, oh, oh, tuvalete gitmeliyim. Ay, nereye gidebilirim?
Ha, a.
Aa, ha, aa, um, um,
Ha, aha, ha, aha, a, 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 hmm.
bitti.
Ha, a, of, acıktım. Hmm. Aha, ha, ha, ay, aha, Grace. Bu iğrenç.
Aa, ho,
Ay, of, sen.
ay, <laughs> aa.
Hmm.
İşte hayat be.